Merhaba arkadaşlar, bugün bu deney yapıyoruz.
Bonibonlardan gökkuşağı yapacağız, değil mi Masal?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hadi yapalım.
Bakın Kral Şakirli bonibon aldık. Şimdi Masal gökkuşağı deneyi yapacak.
Hadi yapalım.
Bunları içine dök anneciğim, sonra kenarına renklerini sıralayalım, olur mu? Oo, ne kadar güzel. Çok fazla oldu değil mi?
Evet.
Neyse ayırırız değil mi anneciğim? Şimdi sırayla kenarlara sıralayalım.
Hı.
Nasıl yapalım? Birazını alalım fazlalıkları. Hadi başlayalım mı? Bir sarı, bir pembe, bir tane turuncu.
Evet.
Evet, devam et.
Bir tanesi.
Yeşil de koy.
Sonra yeşil.
Tamam. Şöyle bunları bu tarafa alalım. Sen şimdi sırala. Bir ondan, bir ondan, bir ondan.
Sonra
O ne anneciğim? Küçücük. <laughs> Al onu anneciğim, o olmaz.
böyle.
Ama bak ben sana ne dedim? Şimdi hadi anneciğim. Pembe koy, turuncu koy.
Önce pembe.
Tamam.
Sonra turuncu.
Sonra ne?
Sonra yeşil.
Sarı. Aa, sarıyı atladın. Tamam, sarı yeşilin yanına olsun. Peki. Şimdi turuncu. O tarafa mı geçtik? Tamam. Sen şimdi çok güzel sıralayacaksın eminim. Aa, yan yana olmaz. Çünkü gökkuşağı dedik.
Bakın.
Hadi sırala bakalım. Pembiş de koy. <laughs> Ya o ne öyle? Top gibi mi? <laughs> Devam edelim. Pembiş. Şimdi yeşil koy.
Buraya.
Bak bu tarafta yeşil az oldu. Hayır, orada değil, bu tarafta. Evet. Tamam. Devam edelim. Evet. Şimdi bu tarafa anneciğim turuncu koy yeşilin yanına. Turuncu koy. Pembiş olmaz. Sarı koy anneciğim turuncunun yanına. Evet. Şimdi pembe koyabilirsin. Hadi bakalım.
Çık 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 çık.
Ortadaki fazlalıkları biraz almak ister misin? İstersen sarı çok var. Buraya biraz ekleyebilirsin onları. Hı.
Evet.
Oldu.
Tamam, şimdi devam et hadi bakalım. Bir an önce yap. Çok merak ediyorum çünkü nasıl olacak. Hadi annem sırala. Hadi.
1, 2,
Hadi annem. Tamamlıyor muyuz?
4,
Hadi bakalım.
1,
Hı.
2,
Tamam mı, oldu mu?
oldu.
Hadi bakalım. Şimdi suyumuzu dökeceğiz.
Şimdi
Acaba nasıl olacak? Hazır mısın? Yavaş dök ama tamam.
nereden?
Ortadan dökeceksin. Yavaş yavaş dök, tamam mı?
Şurada
Evet. Hadi bakalım.
2, 3.
Yavaş. Ne yaptın? Gördün mü, bozdun. Ben sana yavaş dök demiştim.
Bunu çöpe atacağız.
Hayır, atmayacağız. Şimdi renkleri çıkıyor. Gökkuşağımız biraz bozuk oldu arkadaşlar. Çünkü Masal beni dinlemeyip suyu hızlıca döktü. Bakın başladı renk salmaya. Şuralardan turuncular özellikle renk saldı. Evet, civcivlerimiz de bu arada <laughs> cikcikliyorlar bir yandan. <laughs> Bakalım mı onlara da? Merhaba civcivler. <laughs>
Olmak üzere.
Aa, Masal bak. Turuncu çok özellikle o baskın oldu. Sarı çok az çıktı. Yeşillerden hiç hareket yok anneciğim. Değil mi?
Evet.
Yeşiller pek renk vermedi. <laughs> Bizim afacan yiyor tabii ki de. Neden yemedin? Vaz mı geçtin? Utandın mı? Ay çok... Aa Masalcığım. Sarı, turuncu çok farklı güzel olmaya başladı. Bak şu pembiş de güzel renk vermiş. Ama tabii sen suyu dökerken bozduğun için bizim gökkuşağımız bozuk oldu. <laughs> Olsun. Haydi arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet. Kanalımıza abone olun.